Belma Özgün'den Kuşadası 105 FM'desiniz. Bugün Yaşamın Rengi genç bir arkadaşımız ama önce Rukiye'ye merhaba diyelim. Ve sevgili Ceyda Ayanoğlu, hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. Ben çok iyiyim, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Seni bir kadın şef olarak burada ağırlıyoruz. Onun için ben çok mutluyum. Klasik müzikte kadın şeflerin sayısı özellikle Türkiye'de de çok az. Sen bu yola ilk adımı attın. Başarılar diliyorum öncelikle.
Çok teşekkür
Şimdi biraz seni tanıyalım. Nerede doğdun, nasıl bir eğitim aldın, neden böyle merak saldın özellikle şeflik bölümüne?
ederim. Ben İstanbul'da doğdum. 1998 doğumluyum. Aslında küçükken böyle bir ilgim yoktu. 10 yaşında gitar çalmaya başladım. Bu da ilkokulda müzik öğretmenimin kurs açmasıyla oldu. Daha sonra lisede de müzik okumak istediğimi düşündüm, karar verdim ve İTÜ Türk Müziği Devlet Konservatuvarı'na girdim. Daha sonra
Evet, biraz mikrofonda kaldı. Ha.
Mimar Sinan Devlet Konservatuvarı'na geçtim. Her iki okulda da piyano bölümü okudum. Piyanistim ve piyano bölümü mezunuyum.
88 tuşu olan bir şey değil mi şu piyano? <laughs>
Evet.
Kaç tanesi siyah, kaç tanesi beyaz?
Valla <laughs> zor bir soru.
Tabii işin esprisi o ama tamamen matematiksel bir zekaya dayanıyor değil mi piyano çalmak bence?
Tabii. Yani şöyle mental bir çalışma var.
Sen?
Onun dışında fiziksel bir çalışma var. Piyanistler enstrümanlar arasında en çok saat harcayan müzisyenler oluyor. O yüzden yani iki türlü de bir yorgunluğu oluyor enstrümanın.
Hı hı. Sonra piyanistlik yani özellikle devam ettin.
Hı hı.
Nasıl korolara ve şefliğe merak saldın?
2015'te lise 1'deyken İTÜ'de Boğaziçi Gençlik Korosu'na girdim. Ve bence bayağı bir benim müzikaliteme yansıdı bu.
Aha.
Orada soprano olarak şarkı söylüyordum. Ve Masterem Gözbek'le çalıştım. Onun bana çok katkısı oldu.
Oo. Ne güzel, süper.
<laughs> Ona tekrar teşekkürler buradan.
Şanslıymışsın.
<laughs> Evet.
<laughs> Sonra?
Sonra Boğaziçi Gençlik Korosu'ndan Boğaziçi Caz Korosu'na geçtim. Yıllar içinde hep oralardaydım. 2015'ten beri korolarda. Daha sonra da bu koro işini çok sevdim. İnsan tınısını çok sevdiğimi düşündüm ve bir süre sonra koro eğitmenliğine doğru kaydım.
Hı hı.
Magma Gençlik Korosu'nda koro eğitmenliği yaptım.
Magma ismi ne kadar güzelmiş.
Evet. Bu yine Boğaziçi Caz Korosu ailesinden bir koro.
Hı hı.
Orada eğitmenlik ve piyano eşliği yaptım. Böyle ufak ufak görevler ala ala daha sonra da kendi korolarımı kurdum.
Ne güzel. Korolarımı.
Evet.
Hangileri, isimleri nedir?
<laughs> Orfe çok sesli koro. Tamamen bağımsız bir koro.
Hı hı.
Şu anda 11 kişiden oluşuyor. Daha başlangıçta böyle 5 kişi, 6 kişi başladık. Ve tamamen gönüllü olarak gelen insanlar.
Müziği çok seven insanlar koronun yeni bir oluşum olmasını istediler. Yani herhangi bir koroya herkes katılabilirdi ama biz kendi koromuzu kurmak istiyoruz diye bana geldiler.
Hı hı.
Siz bizim şefimiz olur musunuz diye.
Ay ne kadar güzel.
Evet.
Nasıl bir yaş ortalaması?
Biraz karışık ama gençlik korosu diyebileceğimiz gibi yani 20-35 yaş arası.
Hı hı. Ay çok güzel.
Hı hı, her şeyden var, her alandan.
Evet. Şimdi İzmir'de bu koroyla konseriniz oldu mu?
Evet, evet oldu festivalde.
Hı hı. İzmir'deki olaydan biraz bahseder misin?
Tabii İzmir Çok Sesli Korolar Festivali'ydi. 5 günlük bir festival ve 70 koro sahne aldı.
Hı hı.
Gerçekten inanılmaz bir etkinlikti. Çünkü organizasyon zaten çok büyük bir iş ve 70 koronun 5 günde o festivale sığdırılması müthişti. Bizim için de böyle çok iyi bir salonda, Ahmet Adnan Saygun salonda konser vermek gerçekten çok güzeldi, çok keyifliydi.
Çok güzeldi. Ne güzel. Hem İzmir Belediyesi'ne hem de bu işe emek verenleri ben gerçekten tebrik ediyorum.
Hı hı.
Çünkü sanat bir şehrin en güzel kendisini mesaj olarak insanlara ifade eden bir bölümü.
Kesinlikle. Hı hı.
Bu anlamda tabii klasik müzik de çok önemli. İnsanların algısı nasıl oluyor? Yani dinleme anlamında, merak anlamında.
Bir kere evet kesinlikle İzmir çok farklı. <laughs> Çok güzel. Bir de festival olunca da ayrı bir keyfi oluyor bunun. Çünkü gelen herkes korocu oluyor. Koro camiasından insanlar oluyor. Halktan gelenler de bu işi bir şekilde takip eden, bir şekilde içinde bulunan insanlar oluyor. Dolayısıyla her koro seyirci tarafından inanılmaz karşılanıyor. Çok büyük destek alıyor. Bu da bizim için zaten müthiş bir şey, alkış almak.
Ne güzel. Sadece bir yerde değil, şehrin birkaç noktasındaydı galiba, değil mi dinletiler?
Evet, evet. Biz Ahmet Adnan Saygun'dan sonra bir de Alsancak Vapur İskelesi önüne geçtik.
Hı hı.
Orada da insanlar yoldan geçerken durup dinlediler, alkışladılar. O da çok güzel bir atmosferdi.
Hı hı. Siz neler çaldınız kendi grubunuzla?
Biz aslında Orfe'nin repertuarında klasik müzik var, barok dönemden eserler var, Bach'tan bir şeyler söylüyoruz ve caz eserler söylüyoruz. Karışık bir repertuar var.
Ne güzel. Herkesin algılayabileceği. Hı hı.
Evet, aynen. Yani türkü düzenlemeleri de söylüyoruz, işte kantatlar da söylüyoruz.
Ay inşallah Efes'te bir konser verirsiniz.
İnşallah.
<laughs> Ne güzel olur.
Evet.
Tabii ki koroda çalışmak, sen anladığım kadarıyla çok genç yaşta başlamıştın koristliğe.
Hı hı.
Bundan sonra da tabii ki o grubunla devam edecek çalışmaların. Pandemi nasıl etkiledi sizi?
Pandemi koro açısından çok zor oldu açıkçası.
Hı hı.
Çünkü tamamen dediğim gibi gönüllü gelen insanlar ve şarkıyı tek başına söylemek istemiyor kimse evinde. Hani bunu biz bir şekilde devam ettirmeye çalıştık ödevlerle vesaire ya da online görüşerek.
Tabii.
Ama bir araya gelip şarkı söylemek, tınlamak dediğimiz odada aynı anda şarkı söylemek o bambaşka bir his olduğu için çok özledik tabii koroyu. O yüzden bu festival de bizim için çok iyi bir motivasyon oldu.
Hı
Bir şekilde daha müzik teorisine yönlendik. İşte başka koroları dinledik birlikte.
hı.
Onlar neyi iyi yapıyorlar, ne örnek alabiliriz ya da neyi yapmayabiliriz. Dünyadan koroları izledik. Bu şekilde o süreci de atlattık.
Hı hı.
Benim en çok merak ettiğim ve de çalışmalarını da böyle örneklerini gördüğüm akapellolar var. Onlar çok enteresan değil mi?
Hı hı.
İnsan sesini kullanmak.
Evet, evet.
Sizde de bu şekilde aynı değil mi?
Bizim de öyle. Hı hı. Hı hı.
Kaç ses yapıyorsunuz aynı anda?
4 ses en az oluyor. 8 ses olduğu oluyor.
Ha, 8 ses.
Tabii 11 kişiyle 8 ses bazen zor oluyor.
Aa, evet.
6 ses olduğu var eserlerin.
Aha.
Böyle.
İyi, ne güzel. Bir müzik arası veriyoruz, devam ediyoruz bu sohbete. Kuşadası 105 FM'desiniz ve bugün çok özel bir konuğumuz var, Ceyda Ayanoğlu. Çünkü bizi kadın şef olarak yurt dışında da temsil edecek. Ben öyle görüyorum ileride de. Sevgili Rukiye'ye de teşekkür ederiz. Biraz önce güzel bir şarkıyla bize eşlik etti. Evet Ceyda, biraz önce kendi korondan söz ettin ama bir de okulun korosunu da yönetiyorsun. Biraz da ondan söz eder misin?
Tabii Mimar Sinan Çok Sesli Koro. Bu koro Mimar Sinan Üniversitesi'nin her bölümünden farklı farklı öğrencilerin geldiği bir koro. Yani matematik bölümünden var, müzikoloji bölümünden, sinema televizyondan, böyle bambaşka bölümlerden üniversite öğrencilerinin oluşturduğu bir topluluk. Repertuarda da daha çok biz Türk eserlerine yer veriyoruz. Türkü düzenlemeleri olsun, işte bazı popüler şarkıların koro düzenlemeleri olsun. Genç, dinamik bir topluluk. Bu şekilde okul bünyesinde çalışmalarına devam ediyor.
Ne güzel. Peki burada yani yetenekli olmak önemli herhalde. Çünkü okul dışında farklı bölümlerden de söz ettin değil mi?
Tabii. Hı hı.
Onlarla ilgili başlangıçta bir sınav gibi bir şey yapıyor musunuz?
Tabii. Seçme yapıyoruz ilk başta.
Hı, seçme.
Hı hı.
Hı hı.
Yani çok katılım oluyor genelde üniversite öğrencilerinden. Tabii bu seçmede biz kulağa bakıyoruz ve sesin, yani önceden bir tecrübe, koro tecrübesi olmak zorunda değil.
Hı hı.
Ama bir şekilde şarkı söyleyen birisi olması önemli seçmede. Bunu da konuşuyoruz. Bir şekilde daha önce tecrübesi olmasa bile işte iki sesi duyması, üç sesi duyması, şarkı söyleyebilmesi önemli. Daha sonra koroya girdiğinde zaten şarkı tekniğiyle ilgili, söyleme tekniğiyle ilgili birçok eğitim alıyor koristler.
Evet. Şimdi koroların bir de konser verdikleri mekanlar da önemli değil mi?
Hı hı.
Hani İzmir'de bunu belki bir şekilde farklı bölümlerde, farklı yerlerde yaptınız ama böyle tarihi yerlerde koroyla söylemek nasıl olur acaba, değil mi?
Evet. Kesinlikle. Özellikle kiliselerde. Zaten koronun çıkış noktası kilise ve akustikten dolayı müthiş bir haz veriyor herkese.
Hı hı. Doğru diyor.
Dinleyene de, söyleyene de.
Doğru. Bir de tarihi mekanlarda da önemli değil mi?
Evet, evet,
Biraz önce hani espri dedim ama inşallah Efes'te de verirsiniz konser.
evet. <laughs>
Çeşme'de, kalede birkaç konser izlemiştim ben.
Hı hı, hı hı.
Onlar da çok farklı oluyor.
Evet.
Değil mi? Peki bu korolarda sizin çalışma yaptığınız ortamlar da önemli.
Hı hı, hı hı.
Sağlıklı ortamlar bulabiliyor musunuz? O konuda var mı zorluklarınız?
Ya var tabii. Çünkü kalabalık bir grup oluyor ve onu karşılayabilecek bir mekan olması lazım. Yani havadar olması lazım, geniş olması lazım.
Hı hı.
Orada ısınmalar yapıyoruz. Birçok nefes alıp verme egzersizleri var. Hele pandemi sonrası ya da pandeminin sonuna doğru diyeyim.
Hı hı. Hı.
Bu mekan seçmek çok önemli. Biraz araştırma yapmak gerekti açıkçası. Hani birkaç yere sormak, tanışmak, gidip denemek o mekanları vesaire.
Hı hı.
Bu gerekti ama bir şekilde biz de şu an oturttuk bu düzeni.
Hı, ne güzel. Sponsorunuz var mı peki? Her iki koro için soruyorum.
Henüz yok, umarım olur.
<laughs> İnşallah.
<laughs>
Ne tür bir giysiyle çıkıyorsunuz? Hep genelde siyah giyerler ya, sizin de öyle mi?
Hı hı. Ben siyahtan yana değilim ama sponsorumuz olmadığı için şu an herkesin siyah elbisesi daha hani erişilebilir olduğu için o şekilde çıkıyoruz. Umarım sponsorumuz olursa <laughs> duyuralım.
Ne renk istiyorsun merak ettim.
<laughs> Burada hani daha böyle mesela gençlik korosu gibi hani daha renkli bir şeyler ya da daha farklı, her koriste aynı kıyafet değil de daha renkli olabilecek şeyler olabilir.
Hı hı. Hı. Ne güzel. O şeyden, operadan yardım alın ya, öyle tarihi giysiler.
<laughs> Olur.
<laughs> Belki öyle bir şey bile olabilir tabii, o seçtiğiniz şarkılara bağlı olarak.
Evet. Hı hı.
Peki sen yaşamın boyunca hep yani böyle bir şey hayal etmiş miydin çocukluktan başlayarak? Yani müziği neden bu kadar çok istedin ve devam ettin? Onu da merak ettim.
Aslında küçükken hiç aklımda yoktu bu.
Hı.
Daha sonra lise dönemimde müziğe başlayınca yavaş yavaş böyle ailemde de müzisyen olmadığı için önümde bir örnek yoktu yani bildiğim.
Hı.
Ama kendiliğimden bir orkestra şefi olma hayalim vardı ufaktan. Piyano öğretmenime, ilk piyano öğretmenime söylemiştim. Tabii ki çok piyano bölümüne girdiğim için çok fazla işim vardı ve ben o hayali unuttum açıkçası. <laughs> Hani onu bir söylemiştim.
<laughs>
Sonra piyanoya daldım. Ona çalıştım, çalıştım. Sonra bir şekilde bu korolarla birlikte yönetmeye başladığım zaman tekrar hatırladım ben zaten bunu istiyordum diye. Ve bu yola girmiş oldum. Kendiliğinden oldu.
Ne güzel. Peki yurt dışındaki örnekleri izleme şansın var mı internet üzerinden ya da?
Tabii, tabii. Ya birçok ben aslında masterclass izlemeyi çok seviyorum.
Hı.
Yabancı orkestra şeflerin genç şefleri çalıştırdığı masterclasslar. Özellikle çalıştığım bir eser varsa onun üzerinden YouTube'dan bulup kim nasıl yapmış, evet örneklerini dinleyip izliyorum.
Hmm, ne güzel. Hı, çok güzelmiş.
Hı hı.
Yani o da bir fırsat belki de interneti bu şekilde de kullanabiliyorsunuz.
Evet, evet, kesinlikle.
Peki bu korolarla yarışmalara katılmak, dünya çapına böyle açılmak gibi var mı projeler, düşünceler?
Vardı aslında. Şimdi yüksek lisansa gittiğim için Hollanda'ya şu an biraz ertelendi gibi. <laughs> Ama hep vardır yani.
Hı hı. Peki o zaman şimdi yüksek lisanstan konuşalım. Ne zaman gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Hollanda'da Maastricht Konservatuarı yüksek lisans orkestra şefliğini kazandım. Eylül'de başlıyorum.
Çok güzel. Ne güzel.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ne kadar sürecek?
3 yıl sürecek.
Çok güzel.
Oradayım. Hı hı.
Hı hı. Peki oranın olanaklarını araştırdın mı hiç? Yani nasıl bir dünyaya açılımları var ya da Hollanda'dan başlayarak?
Hı hı. Açıkçası Avrupa olduğu için çok erişim imkanı var.
Hı hı.
Yani diğer ülkelerle, şehirlerle çok bağlantılı zaten.
Hı hı.
Bir de ben oradaki Arjantin hocamı da bilerek gittim oraya spesifik olarak.
Hı hı. Hı hı.
Kendi hocamın yönlendirmesiyle Orhan Şallıel'in. Ve Çok uluslararası bir okul olduğunu gördüm. Orada da hemen birkaç insanla tanıştım öğrencilerden.
Hı hı. Hı
Hani İspanya'dan var, işte Almanya'dan var. Çok uluslararası ve öğrencilerin önünün açık olduğunu gördüm. O da çok hoşuma gitti. Yani oraya bir gidildi mi artık çalışmaya odaklanıp konserlerle işe devam edilebilir gibi.
hı. Hı. Tabii çünkü zaten bir 10 yıl sonra, bir 20 yıl sonra oradaki bütün öğrenciler belirli yerlere gelmiş olacak.
Evet.
Ne kadar güzel yani birlikte ilişkilerinizi ve müziği devam ettirmek.
Hı hı.
Peki klasik müzik hayatında sana ne kattı karakter olarak ya da yaşam yolu çizme anlamında?
Bence kesinlikle karakterimi klasik müzik oluşturdu. Çünkü lisede başladığım müzik hayatımda zaten hocalarım da hep çok çalışkandı. Beni de çok çalışmaya hep teşvik ettiler. Ve belki hani 9 saat, bazen 10 saat piyano çalışmam benim karakterime çok yaradı. Daha düzenli, daha disiplinli, belki daha erken kalkan ve çok daha uzun saatler çalışabilen kondisyonumu sağladı. Çok gerçekten belki daha nasıl diyeyim, daha güçlü olmamı da sağlayan bir alan.
Evet. Şimdi böyle filmlerden izliyoruz. Hani aristokratlar mutlaka piyano dersleri alıyor. Yani genç kızlar öyle salonlarda piyano resitalleri vererek başlıyor hayatlarına. Türkiye'de tabii ki böyle bir alışkanlık yok ama sen nasıl evin içinde çalabiliyorsun piyanoyu? Etraftan rahatsızlık <laughs> duyuyor musun?
Evet, çok zor oluyor. O iş gerçekten çok zor. Yani eğer piyanistlik olma hedefimiz varsa yani bir akustik piyano bir de elektronik piyano olması gerekiyor. Çünkü bir de apartmanda oturuyorsunuz. Alta ve üste çok ses gidiyor. Yani ben komşularımla iyi geçinmeye çalışarak <laughs> ve saatler koyarak özellikle pandemide hep evde olduğum için belli saatler arasında çalışarak bu şekilde çözdüm gibi.
Evet.
Hı hı.
Onlara da aslında belki zevk verebilir yani. Seviyorlarsa.
Aslında veriyor ama hep güzel şeyler çalmadığımız için bunun egzersizi var, hani ısınması var vesaire. Onlar çok melodik değil.
Hmm.
Ben o yüzden hani dinleyen kişinin o rahatsızlığını anlayabiliyorum. Ben bile bazen yoruluyorum o şeyi sesi dinlemekten.
Evet. En çok sevdiğin piyano parçaları kimden? Yani hangi sanatçı, müzisyen en çok etkiliyor?
Yani Fransızları çok seviyorum. Debussy'yi çok seviyorum.
Hı,
Brahms'ı çok severim. Klasik repertuardan Chopin'i çok severim. Ne kadar çok klişe olsa bile çok severim yani hepsini.
ne güzel. Olsun klişe canım. Onlar <laughs> bu işin başlangıcı.
Evet. <laughs> Aynen.
Peki arkadaşlarınla böyle hani iki el, dört el falan öyle çalışmalarınız da oluyor mu?
Evet, oluyor. Yani okul zamanında daha çok oluyordu tabii. Şu an öyle bir proje yok.
Hı,
Keyfine yani bazen yapıyoruz.
ne güzel.
<laughs>
Peki yine bir müzik arası diyelim, ondan sonra devam edelim.
Ceyda Ayanoğlu, piyanist, müzisyen arkadaşımız. Kuşadası 105 FM'desiniz. Canlı yayınlıyoruz Yaşamın Renklerini. Sevgili Rukiye bize güzel bir parçayla eşlik etti. Evet sevgili Ceyda, sen İzmir'de bir festivale katıldın, Korolar Festivali. Uluslararasıydı galiba, değil mi bu festival?
Uluslararası değildi ama Türkiye'nin her yerinden bir sürü koro vardı ve çok güzeldi.
Değil miydi? Hmm.
Çok çeşitli çocuk koroları, yetişkin korolar, karma korolar, çok fazla koro vardı, evet.
Hmm. Ne güzel. İki koroyla, koro şefliğiyle de siz yer aldınız.
Evet.
Peki bir yarışma var mıydı yoksa sadece festival olarak mıydı?
Yarışma gibi değil, festival vardı ama en son yani bir jüri de vardı, değerlendirme kurulu olarak geçiyor ve her koroya kendi içinde değerlendirerek birer ödül verdiler.
Hı hı. Ne güzel.
O da çok motive edici bir şey tabii.
Mutlaka. Hem arkadaşlarının daha sonraki çalışmalarına hem de sizin katkılarınıza.
Hı hı.
Şimdi Hollanda'ya gideceğim dedin. Yüksek lisans yapacaksın 3 yıl sonra. Peki 5 yıl sonra kendini nerede görüyorsun? <laughs> O klasik sorumuzda sıra.
<laughs> Evet, açıkçası oraya gittikten sonra ilk başta bir kendi çalışmama odaklanacağım ve genelde böyle büyük, uzun vadeli bir planım olmuyor ama bir şekilde çok çalışıyorum ve kendiliğinden oluyor.
Hı hı.
Ve 3 yıl sonrasında mezun olduktan sonra yüksek lisanstan bir şekilde artık bir şeylerin hani orkestramın belki olacağını düşünüyorum. 5 yıl sonra belki hani bir orkestranın başına geçip oranın çalıştırıcılığını yapmayı, yürütücülüğünü yapmayı falan istiyorum. Yani bunlar sanki olur gibi gözüküyor.
İnşallah. Hollandaca da öğrenirsin belki bu arada.
Tabii.
<laughs> 3 yıl çünkü uzun bir süre.
<laughs> Aynen.
Peki yurt dışında kalmak ya da tekrar Türkiye'ye dönmek gibi öyle bir kafanda bir şey var mı şu anda?
Ya açıkçası kesin bir şey yok.
Hı hı.
Biraz zamanı bıraktım ama yine de Avrupa'da olmak bu sanat açısından, yaptığım meslek açısından daha avantajlı oluyor kişisel olarak.
Hı hı. Tabii.
Ama tabii ki Türkiye'de konserler olmasını çok istiyorum. Yani bir turne yapıp Türkiye'ye de gelmek, burada güzel salonlarda konser vermek çok isterim.
Hı hı. Tabii. Sesin salondaki yankısı mı daha güzel, açık havada mı daha kolay oluyor?
Koro için kapalı alan tabii ki.
Kapalı alan. Hı hı.
<laughs> Orkestra için de kapalı alan ama açık havanın da daha bazen keyifli, yazın daha keyifli olduğu anlar oluyor.
Hı hı. Akustik mekanlarda olabilir tabii bu arada.
Evet, evet.
Hı hı. Peki şimdi özellikle şunu da öğrenmek istiyorum. Koro şefliğinin zorluğunun yanı sıra piyanoyu çalmaya devam ediyor musun? Yani yüksek lisans sırasında buna da devam edecek misin?
Hı hı. Tabii ediyorum yani piyanoyu bırakmadım ama eskisi kadar vaktim olmayacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Hani piyanist olacak kadar çalışma vaktim olmayacak. Sadece kendi eserlerimi, orkestra eserlerini zaten piyanoda çalışmam gerekiyor.
Hı
Ve piyano bölümünden mezun olmam da benim bir avantajım. Hani daha hızlı, daha kolay eserleri çıkartıyor olacağım.
Ne güzel. Kendine hedef seçmişsin, ne güzel. Ailen destekliyor mu seni? Bu çünkü çok farklı bir konu.
Tabii ki.
Sanat özellikle.
Evet. Hı hı. Ailem hep çok destek oldu. Şu anda da zaten haberi alır almaz herkes çok sevindi.
Hı hı.
Biz beş kardeşiz. Dört tane daha benden büyük <laughs> kardeşim var.
Oo maşallah.
Üç abim, bir ablam. Onlara da sevgiler. <laughs> Ve herkes çok sevindi, çok desteklediler.
<laughs> Ne güzel.
Umarım hani çok iyi olur, iyi dileklerde bulundular. Güzel geçti o da.
<laughs> Peki. De onlarda var mı müzikle ilgili bir çalışma?
Hiçbirinde yok. Ama hobi olarak abim davul çalıyor.
Ha.
Bir şeyler şarkı söylüyor.
Ha.
Annem şarkı söylüyor korolarda.
<laughs> Ya ne güzel.
Evet.
Yine bir koruculuk varmış yani aile geleneği olarak.
Evet var.
Peki koro şefliğinin dışında kendini özellikle yetiştirmek istediğin bir alan var mı? Yani kafanı nasıl boşaltıyorsun aslında onu öğrenmek istedim.
Hmm. Açıkçası müzikle dolup müzikle <laughs> boşaltıyorum gibi bir şey.
<laughs> Öyle mi? Hı
Çünkü sahne benim dinlenme alanım gibi oluyor. Hem stres yaşadığım bir şekilde organizasyon açıdan, müzikal açıdan hem de artık sahne bittiği anda alkışlar gelirken vesaire daha da rahatladığım bir alan.
hı.
O yüzden kendi hayatımda da böyle özellikle çok yoğun dönemlerden sonra yine müzikle rahatlıyorum ya da bazen sadece boş durarak. Çünkü çok yoğun geçiyor iki koro, bazen orkestra, projeler vesaire.
Hı hı.
Bu şekilde geçiyor bir şekilde.
Hı hı. Peki şimdi sizin şarkılarınızda halkın eşlikçiliği de oluyor bazen alkışlarla falan. Onları da yönetiyor musun yoksa olduğu gibi onlar size yetişebiliyorlar mı?
<laughs> Yani değişiyor. Hani çok sesli bir eser değilse ya da melodi herkes tarafından biliniyorsa salonda, özellikle bayramlarda vesaire. Bazen bırakıyorum. Herkes hep birlikte söylüyoruz. Yönetmiyorum da.
O da güzelmiş.
Hı hı.
Peki kendini özellikle hani yol açtığın için bu klasik müzikte piyano ile beraber başlıyor. Devamında başka bir müzik aletine geçmeyi de düşünüyor musun? Yani şefliğe yardımcı olacak başka bir alet var mı? Onu merak ettim.
Aslında çok istiyorum hepsine birer böyle bir dokunmak, bütün enstrümanlara.
Ha,
Şu anlık böyle alan olarak yok ama daha önceden gitarla başlamıştım. Gitar biliyorum, piyano benim çok büyük yardımcım. İleride belki bir şeyler daha öğrenirim.
iyi, çok güzel. Peki yurt dışında en çok mesela koromla konser vermek istediğim yer falan gibi böyle bir hayalin var mı?
Ya çok isterim açıkçası koro ya da orkestra. Avrupa'da, yurt dışında her yerde vermek istiyorum. Spesifik bir yer yok.
<laughs> Yani ne bileyim Alaska değil tabii de ama bir Amerika'da bir Kanada'da mutlaka istersin diye düşündüm.
Yani <laughs> tabii, tabii.
Özellikle Las Vegas'ta böyle çalışmalar oluyor.
Hı.
Özel, klasik müzik konusunda da. Acaba oralara gitme şansı veriyorlar mı sizlere de?
Yani aslında biraz bireysel çalışmayla oluyor. Yani kovaladıkça bir şekilde yollar açılıyor ama öyle durunca da açılmıyor açıkçası.
Ha.
Hani zorlamak gerekiyor biraz bireysel olarak.
Peki. Şimdi Anadolu'da bir yer olsa oraya gitseniz konser verseniz neresini isterdin?
Vallahi her yer olur ya. Hiç ayırmıyorum.
<laughs>
<laughs>
Peki. Şimdi program bitecek ama ben yine de şunu öğrenmek istiyorum. Gençlere hem klasik müzik konusunda hem de devam etmeleri için, hedefleri için neler söylemek istersin? Yani kendinden örnek vererek ya da bir anı, bir anekdotla devam ettirmek istersen.
Hı hı. Hı hı. Ben klasik müziğe geç denebilecek yaşta başladım piyanoya. Genelde 3-4 yaşlarında başlanıyor. Ben lisede 15-16 yaşımda başladım. Ve repertuar ve teknik olarak çok eksik oluyor dolayısıyla ve bir gün belki bir ayda işte 2 yıllık, bir yıllık çalışma yapmanız gerekiyor. Ve kompakt olarak. Şu an bence gençler için yani olmayacak hiçbir şey yok. Bazen bu yanılgıya düşebiliyoruz yaşarken. Çok zor çünkü. Gerçekten sürekli çalışmak gerekiyor müzisyenlikte. Bence bunu hiç bırakmasınlar. Bir şekilde günün birinde bir rahatlama zamanı geliyor.
Çok güzel söyledin. Çok teşekkür ediyoruz katılımın için. Son söz olarak Türkiye'de Kuşadası'nda bulunmak ya da İstanbul'da bu işi devam ettirmek istediğin arkadaşlarına selam göndermek istersen buradan rahatlıkla <laughs> yapabilirsin onu.
Tabii ki. <laughs> Ben öncelikle beni yüksek lisansa hazırlayan hocama çok teşekkür etmek istiyorum. Orhan Şallıel. Kendisiyle aslında bir yıldır ben çalışıyorum ve çok da düzenli olarak çalışamadık. Kendisi de çok yoğun. Ve yaptığımız dersleri çok uzun ve çok detaylı, çok yoğun şekilde yaptık. Ve beni yüksek lisansı yani kazanmamı sağladı. Ona çok çok teşekkür ederim. Hayatımı değiştiren birisi.
Evet.
Bunun dışında koristlerime çok teşekkür ederim. Orfe Çok Sesli Koro ve Mimar Sinan Çok Sesli Koro. Onlarla da bütün bu 2 yıl boyunca birlikte olmak çok güzeldi.
Peki, çok teşekkür ederiz. Seni tanıdığımız için biz de çok sevindik.
Çok teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun.
İyi günler.
İyi günler.